Yeni bir video herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, bugün Hylos ile birlikteyiz. Biraz farklı bir hero oynayayım dedim. Yani sürekli nişancı, savaşçı, ormancı, carçurt vesaire oynuyoruz ama hiç tank oynamıyorum. Dedim bu sefer bir tank oynayayım. Şöyle abi skill'i çatmayacağım. Skill atarsam sıkıntıya düşeriz. Yani mana çok çabuk biter. O yüzden hiç skill'e basmıyorum.
Beat me.
Yani kader saati falan da çıkmayacağım. O yüzden bu şekil devam arkadaşlar. Beğeni atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Oo, MS var bu arada. 55 MS ile oynuyorum. İnternet bayağı bir sıkıntılı.
Request backup.
Sen buraya aldın da kankam. Adam zaten redini almış ama ya. Hiç gelmemiş bile buraya.
And fear nothing.
Ulan ya, ulan ya, yetişemedin. Abi zırh botu alalım. Rakipte aslında iki zırh var, iki büyü var ve o dengeli bir rakip olmuş aslında. Yani zırh bir şey almaya gerek yok açıkçası.
Outsider.
First blood.
Güzel. Abi skill'leri bu şekilde açacağız. Mana ile baş edemeyiz. Red'i çalmışlar. Çok normal.
An ally has been slain.
Adamı da bir güzel dövmüşler. Adam 4 seviye arkadaşlar. Hiç bulaşmayın. <laughs> Kapat direkt. Adamın ormancıları 4 seviye olmuş. Şu seviyede onu kesebilecek durumumuz yok. Bir parlak zırh almamız lazım zaten. Adam kaçtı. Bizim Kagura'yı da emçüklemişler. O Turtle'ı da alamayacağız gibi. Hayabusa yok. Önce olarak biraz sıkıntıdayız ya. Aslında şuradan Kagura gelmeden 4 olsaydım güzel olurdu.
Retreat.
Become stronger.
The enemy has slain the turtle.
Kardeş sen 4 olmuşsun. Sal bize, biz 4 olalım şimdi. Yok. Attığı ultiler vesaire hep boş abi.
The enemy
Ben şuradan hemen şunu alacağım sadece.
has been.
Bunu almak yeter. Böyle kızgın ruh.
Charge.
Direkt Ayaz'ı tamamlamam lazım çünkü.
An enemy has been slain. Okay.
Bizim Hayabusa kasılacak da. Adam keseceğiz de. Ey yavrum ey. Ayaz'dan sonra bir parlak şart. Çok iyi.
Slain.
Güzel, Kagura oynadı. Harbi oynadı. Kagura burada beklemek yerine gel abi. Gel abi, niye bekliyorsun burada minyonları? Gel hemen çıkalım. Ya ultinin olup olmaması önemli değil ki babacım, sen gel. Ulan burada da kimse yok. Mübarek nereden gördün de?
Outsider, now and tremble.
Güzel abi, bak nişancıları düştü. Al kuleyi, al al al. Tamam güzel. Hemen buradan Ayaz'a dönelim. Ayaz artı parlak zırh şart çünkü. Kagura öldü. Minotaur da şu çalıda bir yerdeydi. Aynen.
You shall fear me.
İyi, Kagura kaçmayı başardı. Gayet güzel. Abi Hylos da çok güçlü bir şampiyon. Hasar olarak da oldukça iyi ama birazcık takım desteği de lazım açıkçası. Adamlar elini kolunu sallayarak turtle alabiliyor. Bizde öyle bir şey yok. Turtle alamıyoruz.
The enemy has slain the turtle.
Abi kes burayı, hemen al şu kuleyi. Oha, o nereden çıktı lan? Varış mı var onda? Adam çoktan geçmiş oraya. Nasıl geçti?
Stay near to me. You shall become.
Abi çık çık, kule altından çık. Zaten Q var. Zıplatamaz o seni. Ama yukarıya aldılar. O minyonla almaları an meselesi. Bakayım. Yok, alamazlarmış. Alırlar mı lan?
I will only rest when there is peace.
Abi şunun içinde kalayım ben de. Şu minyonu keseyim. Hiç mana odaklı gitmediğimiz için şey yapamadık ama kuleyi aldılar.
You cannot beat me.
Bizde Hanabi Sancu var ya. Hanabi halleder abi bunları. Sanda var ya, çok rahat vurur diye düşünüyorum. Atma o skillini, adam görünmezlik at. Ya oğlum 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 oğlum. Hadi kes bari. Güzelsin. Adam çünkü ikinci yeteneğini atıyor abi. San Hayabusa sıkıntı ya sana göre. O orada öldü ya maalesef. Maviyi de alıp duruyorlar zaten.
I will only rest when there is peace.
Daha biz Ayaz'a çıkamadık. Adamlar aldı başını gitti abi.
Aynen. Okey.
Okay.
Adamlar hem bizim mavi basıyor hem nişancıyı düşürüyor.
And fear.
Haya belki benimle oynasa dalacağım aralarına da şimdi dalmak da istemiyorum. Ya ben de çok hasar yiyorum şu seviyede.
Protect the fairy forests. Protect my people.
Bu niye bu kadar hızlı lan? Bayağı hızlı gidiyor. <laughs> Benden hızlı gidiyor. Ne var oğlum sende?
Tremble.
Onlardan bende de var. Çarp da atmadı bu.
Our turret.
Yani bu şey veriyor muydu lan hareket hızı? Ha %5. Bu kadar da fark ediyormuş demek.
You shall
The enemy has slain the
Abi geldim oraya da bak. Ya senin oynayacağın çuğunum ben. Abi kaçan kaçsın valla. İyi kaçmıyor kimse, güzel.
killing spree. An ally has been.
Hemen base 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 çıkın.
You cannot beat me.
Ya bana vursan ne olacak? Vurmasan ne olacak canımın içi.
Stay near to me. You shall become stronger.
Güzel, bizim Chou tank kasmış zaten. Bizim Ersan'ı korumamız lazım ya. Ersan'dan iyi hasar çıkacak da o da hiç kasılamadı. Adamlar sürekli yukarıya baskılı oynadı. Oy. Baksana.
Protect the fairy forests.
Adam çalıya pusmuş, tek yedi.
Protect my people.
Şu savunma çıktın anlıyorum da.
You cannot beat me.
O çoyu kurtarmak lazım ya.
Our turret has been destroyed. Ally has been slain.
Abi girin hadi, bak adamlara deli gibi hasar veriyorum da yok, kimse yok abi. Julian'dan yediğim hasar 5K. Kimse yok ki. Haya bir ulti attı, o da şeye sekti. 3 kişi kalınca böyle oluyor. Çok dağınık oynuyoruz. Dağınık oynamasak hepsini keseceğiz aslında.
Down.
Orada iyi dayandım, şeyim yoktu. Parlak zırhım yoktu. Olsaydı çok rahat oynardık.
Charge forward and fear nothing.
The enemy has slain Lord.
Kagura oradan topukla.
You shall fear me.
Şimdi ver oradan bir parlak. En çok kasılan o çünkü.
Outsider, now and tremble.
Oy, 5 kişinin arasında kaldım. Vallahi ona rağmen iyi dayandım. 2 de kill çıktı oradan. Hayabusa yok. Hayabusa olsaydı belki orayı komple temizleyebilirdik.
Request backup.
İyi dayandım çünkü ben orada.
Our turret is under attack.
Gerçi doğru lan. Hayabusa olsaymış hepsini alırmışız. Baksana şu canların seviyesine.
Your turret is under
Güzel.
Your team destroyed a turret.
Onda ne var? Hiçbir şey yok abi. Her türlü alırız maçı ya. Oyun uzasın. Maç bizde döner. Ben bakacağım oraya. Siz sıkıntı etmeyin. Kimse yok.
I will only rest when there is peace.
Legendary.
Tamam, öldü o. Devam edin. Aga shutdown'u bende kalsın istemezdim ama.
Has been slain.
Tamam, tanka gir.
Charge forward and fear nothing.
Gel gel. Ulan Minotaur'a bak ya.
Enemy has been
Güzel. Minotaur bizim nişancıyı tek başına kesiyor. <laughs> Ya oğlum şaka gibi ya. Şu anlık iyi gidiyoruz. Gold'um da iyi. Haydi gençler başarabiliriz. Dur bekle, ben sana bir görüş açayım diyecektim de. Cecilion 2 saniyede almış. Abi tuttum bunu hadi.
killing spree.
Çok iyisiniz.
Launch attack.
Protect the fairy forests. Protect my people.
Helal lan.
Mega kill.
Çok güzel. Uf, Fan abinin hasar geldi abi, vuruyor. Taşı bize Ersu, hadi bakayım. Abi base atalım hemen. Şu midin açılması lazım ya.
You shall fear me.
Abi 11 saniye gerçi Lord varmış lan, Lord'u alabiliriz. Girin girin Lord'a girin, ben de geliyorum. Kim hayatta? Güzel. Julian ölü.
I will only rest.
Bu ikisi alamadı abi zaten bizden. Yok yok, adamlar yeni doğdu zaten, rahat olun. Girin abi girin, korkmayın. Güzel bak, tankları öldü.
Ult is not ready.
Hemen base'e gidip geleyim abi.
Stay near to me. You shall become stronger.
Abi Hylos'un tank hali de vuruyor ya. Seri hasar ya, sürekli hasar. Bir de rakipte parlak zırh yok. Parlak zırh alan olmamış. O yüzden bayağı iş yapıyor. Ersu aç burayı, ben senleyim yavrum. Geleni indiririz, devam et. Devam et devam et, hiçbir şey yapamaz.
Bow and tremble.
Ulan o maviyi ben alsaydım var ya, üf diyorum. Mana bitmezdi, seri seri vururduk. Erso'da kaç kill var? 5 kill. Uf, çok iyi toparlamış. Güzel güzel. Chat beğeni attıysanız teşekkür ederim. Atmadıysanız beğeni atalım lütfen. Abi bak şurada 3 kişi var, 3 kişi. Gelen yok. Hani vurmaya devam etseler. Devam et, devam et, devam et. Hadi devam edin. Yok, geri çekil. Aslında içlerinde çok kaldım da yemedi. Neyse, Allah'tan fight uzun sürdü. Şuraya yetişebilirim belki. Git git git, hiçbir şey yapamaz. Lan vur vur.
Charge forward.
Lan vur vur git.
Nothing.
İnhibitörü vermeseydin keşke. Hiçbir şey yapamazdık Q'm varken ya.
You shall fear me.
Ben şuradan bir alacakaranlık zırhı kapatayım abi kendime.
Outsider, Now and tremble. You cannot.
Hadi lan kesin onu. Adamsınız siz ya. Çok iyi. Hadi Hayabusa, hadi hadi hadi. Helal lan. Hadi onu da kes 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 kes. Hop öldü. Devam devam devam.
I will only rest when there is.
Helal lan size. Gir orada. Abi çok iyi fight'tı ya. İyi fight başlattık. Mid'den bitmez herhalde ya.
Stay near to me.
Kim var şu an? Cecilion var. Cecilion her türlü tutar ya orayı. 2 milyona şey atar, skill atar, tutar orayı.
Protect the fairy forests. Protect my people.
Ally has slain Lord.
Abi gitmeyin işte be. Ersu satmayacaktın Ersu. Orayı satmayacaktın Ersu. İtme midi. Midi itme bakalım. Ben bir geleyim ondan sonra bakarız. Şu da güzel bu arada. Aradan Clint'i, Cecilion'u falan çıkartıyor. Abi aralarındayım. Vallahi kim neye nasıl dalıyorsa dalsın. Çıkmayacağım ben buradan. Güzel, artık çıkayım. <laughs> Herkes öldü çünkü. Çok iyi, çok iyi, çok iyi fight. Çok iyi fight. Helal lan Chu. Bak Chu çok iyi dedim. Adam saniyesinde hareketini yaptı abi. Hop Cecilion'u getirdi direkt bize. Şimdi ben bir bakayım. 1880. Güzel. Birazdan alırım son itemimi de.
I will only rest when there is peace.
Tamam, bunu da aldık. Orayı çok hızlı tuttular ya. Orayı tutmasalardı en azından Lord bir kafa atsaydı çok tatlı olurdu.
Stay near to me. You shall become stronger.
Mino da ölmüyor. O da sıkıntı.
You cannot beat me.
Abi bastım misillemeyi ama yok.
Charge forward and fear nothing.
Adamların hasarı seri hasar ya. Cecilion, Sun, Julian. Biz vurana kadar zaten nişancıyı çıkartıyorlar. Bizim o nişancıyı çıkartmasalar
Stay near to me.
Çıkın oradan abi.
You cannot beat me.
Hayabusa gitmeyeydi iyiydi ya. Ha bu adamı kesemeyiz. O can yeniliyor. Şeyin ulti atması lazım. Tamam bu gitti. Ana o da gitti. Süper. Kim doğdu? San doğdu. Keser miyiz lan? Gel ya. Keseriz bence.
You shall fear me.
Tam tutamaz abi. Buraya gelin. Ben direkt içeri dalacağım zaten. Tara abi kuleyi. Tara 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 alırız. Tara alırız.
Bow and tremble.
Your team destroyed a turret.
Hadi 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 aldık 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 hadi.
There is peace.
Abi vurun kuleye vurun. Kurban olayım kuleye vurun. İşte bu ya. Güzel maçtı bu arada gerçekten. Çok iyi bir maçtı.
Victory!
İyi tuttuk, iyi savunduk. Early'de bayağı etkililerdi ama sonrasında biz oyunu aldık abi. 6-3-17 bir skorum varmış. MVP'yi bana vermiş oyun. 152k tanklamışım. 62k'da hasar vurmuşum. Bence gayet güzeldi arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.